Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innehu basirun bil ibad. Şimdi Hazreti Ömer radıyallahu anh bir hadis-i şeriflerinde Efendimizin bu vahiy halini anlatırken ona bir tanesine şahit olmuş. Böyle ara vızıltısı gibi bir ses işitirdik diyor. Sonra bugün böyle vahiy alma anı olunca böyle bir müddet bekledik. Sonra diyor vahiy alma hali bitince Efendimiz kıbleye döndü. Böyle dua etmeye başladı. Ya Rabbi, Ya Rabbi bizi çoğalt, eksiltme, değerimizi arttır, bizi hakir kılma, bize ver, mahrum etme, bizi tercih et, başkalarını bizim üzerimize tercih etme, bizden razı ol ve bizi razı eyle diye dua etti. Sonra <clears throat> bana 10 ayet indirildi ki kim bu ayetlerde buyrukları yerine getirirse cennete girer buyurdu. Sonra başka bir yine rivayette Ka'b-ül Ahbar rivayet ediyor. İşte Allah-u Teala diyor kendi eliyle diye geçiyor. İşte benim baktığım tefsirlerde Kurtubi, Taberi, Nesefi, Fahrettin Razi, ondan sonra Tefril Celaleyn birkaç tefsire bakmıştım. Daha farklı şeyler de olabilir. Allah diyor kendi eliyle cenneti yarattı. Sonra onu yerine oturttu. Sonra ona dedi ki farklı bir rivayette de işte Yakutul Hamra, Zebercetul Hadra, ondan sonra Dürrül Beyda diye geçiyor Arapçada. İşte beyaz zerden, ondan sonra yeşil zebercetten, beyaz <clears throat> kırmızı yakuttan yarattı, güzelce süsledi. Sonra ona dedi ki tekellemi, artık konuş. O da konuşmaya başladı. Bizim okuyacağımız bu ilk Mü'minun suresinin ilk 10 ayetini Kad eflehal mu'minun ellezine hum fi salatihim haşun ellezine hum anil lagvi mu'ridun ellezine hum lizzekati fa'alun diye okumaya başladı. Sonra oraya <clears throat> melekleri ilk defa melekler giriyor ve melekler orada <clears throat> şey yapıyorlar. Dua ediyorlar. Hani neye dua ediyorlar? O arkada Cennet-i Firdevs'in ismi geçiyor. Efendimiz başka bir rivayette cennetin en yüksek makamı olarak, en büyük, en yüksek makam olarak söylüyor Cennet Firdevs'i. Buna diyor <clears throat> Tuba lil melikil mekanil muluk. Yani meliklerin gireceği o cennete müjdeler olsun. Bu melikler kimdi? Yani dünyada biraz mahrumiyet yaşamış. Şimdiki okuyacağımız bu 10, 11 ayet içerisinde 7 tane sıfat var. O sıfat üzerinde barındırmış. İşte o melikler o Firdevs cennetini kazanacak diye geçiyor. Şimdi bir de Ayşe validemize sormuşlar. Bir meşhur bildiğimiz hadis vardı işte Efendimizin ahlakını soruyorlar. İşte onun ahlak Kur'an'dır. Bunun ile birlikte yine tefsirlerde şey diyor. Mü'minun suresini okumadınız mı veya ilk Mü'minun suresini ilk bizim şimdi tefsirini yapacağımız ayetler okuyor ve işte Efendimizin ahlakı budur diye o kısmı okumuş oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Neydi o ahlak? Yedi kısım. Kad eflahal mu'minun. Birinci sıfat mümin olmak. Tabii mümin olmak <clears throat> zor bir şey. Nasıl bir şey? Allah Teala'ya teslim olacaksın. Kurulu bir düzenin var. Ondan sonra belki de İslam'ı sonradan tanıdıysan böyle <clears throat> akli olarak kurulu bir düşüncen var. Ondan sonra İslam'ı tanıyınca Allah'a teslim olacaksın. Kurulu düzenini bozacaksın. Belki ayetlerde ifade edildiği gibi işte canınla malınla cihad edeceksin. Tabii zor bir şey. Onun için o yüksek makama işte hakiki manada müminler <clears throat> şey yapar diyor. Birinci sıfat bu. İkinci sıfat olarak اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Onlar diyor huşu ile namaz kılarlar. Huşu ile namaz kılmak. Bir de burada müminle ilgili eflah başka bir yerde وَمَا يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Yani kurtulmanın nefisten, nefsin arzularından, nefsin cimriliğinden kurtulmayı da kastederek Haşr 9. ayette söylüyor Allah Azimüşşan. Demek felaha ermek tabii nefsini aşarak geçeceksin. Böyle enaniyetini, gururunu, kibirini aşacaksın. Öyle mümin olacaksın, öyle teslim olacaksın. Allah'ın takdirine, kaderine teslim olacaksın. O zaman demek ki o büyük makamları elde edebiliyorsun. İkinci sıfat اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Onlar namazlarını saygı ve tevazu içinde kılarlar. Yani haşyet, huşu ne demek huşu? Tefsirlerde genel anlamda işte korku, ondan sonra tevazu, ondan sonra kanatlarını yere indirme. Çünkü bir ayet, bir hadis-i şerifte Efendimiz önceler duayı şöyle yaparken namazda bu ayet inince ellerini indirmiş.
Evet. Hafadal cenaha diye geçiyor. Orada kanatlarını indirmiş, yani mütevazılık yapmış. Demek ki <clears throat> bazı müfessirler o şekilde şey yapmış. Bir de Efendimiz bir yerde bu haşyetin kalp amel olduğunu söylüyor. Bir tane adam böyle namaz kılarken böyle sakalını ovalıyor. İşte sağa sola bakınca Efendimiz ona diyor ki in haşa kalbe hâzâ haşat cevariha. Eğer o kalbi diyor haşyetle dolu olsaydı onun diyor bedeni de yani <clears throat> onu takip edecekti. Tamamen fiziki olarak da haşyet içerisine girecekti. Oradan da haşyetin kalp ameli olduğunu şey yapıyoruz. Bir de burada şey yapmak istiyorum. Haşyet üzerinde durma. Elem ye'ni lillezine amenu en tahşa kulubuhum li zikrillah ayetinde burada bir rivayette sahabelere iniyor. İşte belli bir süre sonra işte aşkı şevki belki kırılmış. Bunu diriltmek için işte kalbiniz haşyette dolacağın gelmedi mi? Son, bunun arkasında da ehli kitap için fetala aleyhimul emet, onlara işte güzel hak geldikten sonra uzun müddet geçince onlar kalpleri katılaşmaya başladı diyor. İşte burada haşyetle kasvet, demek ki buraya dikkat etmek gerekiyor. Kasvet de kalbin katılaşması, Allah korusun. Üçüncü sıfat وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Onlar diyor boş şeylerden uzak dururlar. Boş şey tefsirlerde genel lagviyat işte masiyet, günah, işte batıl şeyler, faydası olmayan şeyler olarak geçiyor. Bir de lehve la'v diye geçiyor İbn Kesir'in tefsirinde. Yani eğlence ve güymence, yani eğlence anlamında, dünyada boş şey anlamında. Bunu da innemel hayatü dünya la'ibun ve lehvun ayetiyle biliyoruz. İşte dünya hayatı bir eğlenceden ibarettir diyerek bu lağvanın böyle bir açıklaması olduğunu söylüyor. Bir de lağviyatta neden uzak kalacağız? Çünkü biz uzun bir yolculuktan geçiyoruz. Yani alem ervahtan rahme madere, ondan sabahata sabahattan, gençli gençlikten, ihtiyar ihtiyardan, kabre kabirden, berzaha berzahtan, mahşere mahşerden, evet, mizana mizandan sırata. Buralarda insan yalnız kalacak, gurbet yaşayacak, kabirde tek başına kalacak, oraya alışmaya çalışacak. Evet, berzahta bazı ruhlar olacak, orada zincire vurulacak, ailesini göremeyecek. Böyle bir <clears throat> dehşetli bir hani mücrimler olarak geçiyor. Kur'an-ı Kerim'de şey diyor. Hani yevme yefirrul mer'u min ahi ve ummihi ve abi ve sahibetihi ve beni. İşte insan anasından, babasından, işte eşinden, çocuğundan kaçacak, öyle bir şey arayacak veya La yes'elu hamimun hamime yubassarunahum. İşte dost dostu sormayacak, işte onu gösterecek, diyecek ki işte beni kurtar ama onu al. Öyle bir dehşetli şey hadislerde anlatılıyor. Yani kıyamet mahşerinin dehşeti. Efendimiz de kimseyi hatırlamayacak o üç yerde dediği. Bir de lev yeveddül mucrim. Yani mucrim burada günah. Burada lağv masiyet dedi, günah işlemek. Orada da mücrim, günahkar demek. Yeveddül mucrim lev yeftedi min lev yeveddül mucrim lev yeftedi lev yeftedi bi beni ve sahibeti ve ahi ve fasileti lleti tu'vi ve men fil ardı cemiyen thumme yunci. Yani oğlunu, eşini, ondan sonra kardeşini, bütün sülalesini veya bırak onları diyor, bütün dünya kendinin olsa o dünyayı verip de oradan kurtulmak isteyecek. Böyle bir zor günde işte bize faydası olmayan kavli ve fiili boş şeylerden uzak kalmak. Çünkü onlar orada insanı şey yapacak, yük olacak. Mahşerin uzun bekleme şeyinde işte sıratta yük olacak. Evet. Kısaca böyle diyebiliriz. Burada biraz namazın 21. Sözde namazın şeyi anlatılırken 5. ikazda işte insanın namazın ehemmiyetine, onun haşyetine dikkat etmeyip işte veya geçiştirip veya da kılmayıp işte Amerikan tavukları ne kadardır, bilmem işte şu ay ne kadardır, bilmem Mars'ta ne olmuştur gibi böyle boş boş haberlerle şey yapıyor diye biraz buraya dikkat çekiyor. O da lağviyat şeyinde şey yapılabilir. Bir de dördüncü sıfat olarak وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ. Onlar zekat vermek için çalışırlar. Burada zekat iki anlamda var. Bir tezkiye-i nefis yapmak, bir de malın zekatını, malını, kendi malını temizlemek. Zekat genel akimus sadaka ve atuz zeka, bunu biliyoruz genel Kur'an'da. İslam'ın en büyük iki şartı. Bir de tezkiye-i nefis var. Onu nereden biliyoruz? Kad eflaha men zekkâha ve kad khâbe men dessâha. Yani nefsini <clears throat> felaha erdiren, nefsini şey yapan kurtulmuştur. Evet. Bir de malını temizleyen kurtulmuştur diyerek. Bir de mümin diyor, iman olarak gelir, salih amel işler. Sonra onu adın cennetine koyarız. İşte o niçin o cennet kazanmıştır? Ve zâlike cezâ'u men tezekka. İşte bu nefsini tezkiye nefis yaptığı için biz onu adın cennetine koyarız diye şey yapıyor. Beşinci sıfat vellezîne hum li furucihim hafizun. Onlar İlla ala ezvacihim ev ma meleket eymanuhum fe innehum gayru melumin femen ibtaga vera'a zalike fe ulaike humul adun. Burada onlar diyor fereçlerini korurlar. Yani onlar mahrem yerlerini günahlardan korurlar. Yalnız Allah'ın mübah kıldığı eşleriyle beraber olurlar. Bunun dışına çıkan, bunun dışında yol arayanlar diyor, işte hadlerini aşmışlar onlardır diyor. Burada da neye değinebiliriz? Ben insan ferecini korumak için nereden başlaması gerekiyor? Belki gözden, kulaktan başlaması gerekiyor. Bunu nereden söylüyorum? Kalbin Zümrüt Tepeleri 3'te vicdan yazısı var. Orada <clears throat> vicdanın 4 sac ayağından bahsediliyor. Latife-i Rabbaniye, irade, zihin ve his. Latife-i Rabbaniye fuat veya kalp olarak da geçiyor. Biz kalp diyelim. Buradan ilk önce his kirleniyor. Histen zihine geçiyor. Zihin kapısını kirletiyor. Zihinden iradeyi, latifeyle yani kalbi kirletiyor. Kalbinden irade meyledince Allah da o yapmak istediği günahı yaratıyor. Onun için o zaman his kapısını şey yapmak, his kapısını koruman gerekiyor. His de iki kısım. Hissi zahir ve hissi batın. Bunlar bir tanesi zahir hislermiş de işitme, görme, koklama, işte tatma ve dokunma. Bunlar buradan başlıyor. Ve bundan bizim hissi batınımız da kirleniyor. Mesela hayalimiz, ondan sonra fikrimiz, zikrimiz bunlar oradan kirleniyor. O zaman ilk başta şu asrımızda daha da çok ehemmiyetli hale gelmiş göz ile kulağı koruma şeyinde belki şey yapabiliriz. Ve sondan bir önceki altıncı sıfat olarak وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ. Onlar emanetlerine riayet ederler. Bir de verdiği sözleri dururlar. Burada emanete ilk önce emanet neydi? En büyük emanet, en büyük emanet Allah Teala Nisa suresinde diyor ki İnna Allah ya'murukum en tuaddu emanat ila ehliha. Emaneti ehline vermenizi istiyor. Orada en büyük ehil olan ve en büyük emanet bize verilen hangi emanet? Allah Teala diyor ki Ahzab suresinde İnna aradna'l emanet ale's semavati vel ardı vel cibal fe ebeyne en yahmilna ve eşfakna minha ve hamalehu'l insan. Biz insana diyor emaneti <clears throat> işte semaya, arza, işte dağlara emanet işte vermeye çalıştık. Onlar korktular, kaçındılar ama bunu diyor insan üstlendi. Fe innehu kâne zalûmen cehûlâ. Çünkü o zalim cahil olduğu için, bilmediği için bunun emanetinin büyük olduğunu işte kabullendi diyor. Bu emanet neydi? Allah-u Teala'nın müminler üzerine yeryüzünde denge unsuru olma. Yani yeryüzünün mirasçısı olma. Yeryüzünün mirasçısı olma vasıflarını üzerinde barındırma emaneti. Bunu Allah-u Teala yeryüzünde kendi denge unsuru olunmasını, işte bütün hak sahibinin haklarının verilmesini istiyor.
Onu da müminler üzerinden yapmak istiyor. Bu büyük emanet. İkinci emanet, büyük emanet de Efendimizin Kur'an'ı ve bize bıraktığı onun hadisleri, kavli, fiili ve takriri hadislerine sahip çıkmak ve ondan tevarüs eden işte ulemanın ilmi emaneti diyebiliriz. Bir de ahitte sözde durmada biz bir yerde söz vermişiz Allah'a. Elem ahad ileykum ya beni Adem ella ta'budu şeytan innehu lekum aduvun mubin. Yasin suresinde biz şeytana tapmamaya söz vaat etmişiz ama maalesef çoğu insan bu emaneti, ahdi sözünü şey yapmakta zorlanıyor. Evet. Son sıfatımız, zamanımız bilmiyorum şey yaparsınız abi. Bunu da söyle bitirelim. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَوَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ. Onlar diyor namazlarını korurlar. Namazlarını neyden korurlar? Zayi etmekten, vaktinde eda zayi etmekten o namazlarını huşu içinde devam ederler. Başta namaz gelmişti, haşyet. Bu haşyet kalp ameli. Burada da korumak biraz fiziki şeye biraz hitap ediyor. O zaman hem dışım hem içimle Allah namaza şey yapma. Burada namazın ehemmiyetiyle ilgili birkaç hadis aldım. İbn Mesud'un rivayetine göre diyor ki Eyyül a'mal ahabbe ilallah ya Resulullah. Yani Allah'a en sevimli amel neydi ya Resulullah deyince Efendimiz diyor ki Es-salatu ala vaktiha thumma ey deyince el bir thumma birril valideyn ve thumma cihadu fi sebilillah. Vaktinde kılınan namazdır, sonra anne babaya iyiliktir ve Allah yolunda cihattır diyerek başka bir yerde de men tavadda'a kema umir ve salle kema umir gufira lehu ma taqaddama min zenbik. Güzelce abdest alıp güzelce namaz, yani emrolunduğu gibi abdest alıp emrolunduğu gibi namaz kılanın geçmiş günahları affolunur diyerek söyleniyor. Vaktimiz var mı Kerim abi?
Vaktimiz doldu ama bu çok orijinal bir şey. Bununla bitirelim inşallah.
Tamam. Bir yerde de yu'cabu rabbuke min ra'i ganamin fi ra's şaziyyeti bi cebelin yu'ezzinu lis-salati ve yusalli. Allah Azimüşşan'ın bir dikkatini çekiyor. Çok seviniyor yani. Böyle, tabiri caizse böyle hoşuna gidiyor. Yu'cabu diyor. Arapçada öyle geçiyor. Feyekulullah azze ve celle. Allah dedi ki Unzuru ila abdi hâzâ. Bu kuluma bir bakın diyor. O çoban işte dağın üzerinde koyun güden bir çoban. Yüezzinu ve yukimus salatu yekhafu minni. İşte namaz kılıyor benim için, ezan okuyor ve benim için namaz kılıyor. Benden, sırf benden korktuğu için. Kad gafartu, kad kesinlik ifade ediyor burada. Gafartu li abdi ve edhaltul cenne. Ben onu bağışladım ve onu cennetime koydum diyerek müjdeliyor.
Burada evet bitti. Bir tane şu Ebu Osman Nehdi ile Selman Farisi'nin şeyi var. İşte Selman Farisi ile Ebu Osman Nehdi bir ağacın altında gölgelenirken Selman Farisi bir tane şey alıyor. Kuru çubuk, Gusnun Yabis diye geçiyor. O fezze fehezzehu diyor. Onu böyle silkeledi. Sonra Ebu Osman Nehdi'ye bakarak diyor ki Ela teselni lime ef'alu hâzâ. Bunu niçin böyle yaptığımı sormayacak mısın ya Ebu Osman? O da niçin bunu yapıyorsun diyor. Bir gün diyor ben de aynı Efendimizle bir ağacın altındaydım. Aynı işte kuru çubuk aldı ve onu böyle yaptı ve bana aynı soruyu sordu. Ela teselni lime ef'alu hâzâ ya Selman. Bunu niçin yaptığımı sormayacak mısın ya Selman? Ben de sordum diyor. Lime tef'alu hâzâ ya Resulallah. O da dedi ki innel muslime izâ tevadda'a fe ahsenel vudu. Müslim diyor, bir Müslüman güzelce bir abdest alır. Thumma salla salavatil hamsa, sonra beş vaktini güzelce kılar. Tahatta hatayahu kema yetahatta hâzel varak. Onun günahları diyor bu kuru yaprağın düştüğü gibi günahları da düşer diyor. Rebi bin Ka'b da bir gün Efendimizle gecelerken ona yardım ediyor abdest almak için. Sonra diyor ki sel ya Rebi diyor, bana sor diyor, ne istiyorsun? O da diyor ki cennette seninle beraber olmak istiyorum. Efe gayre zalik. Bundan başka bir şey istemiyor musun diyor. Fekultu huve zak. Sadece bunu istiyorum ya Resulallah deyince diyor ki Efendimiz fe'anni ala nefsike bi kesreti sucud. Bana diyor daha çok secde etmekle yardım et. Benim orada sana yardım edebilmem için diyor. Evet, bu vasıfları elde eden insan ya Firdevs kazanacak melikler ulaike humul varithun ellezine yerithunel firdevse hum fiha halidun. Onlar miras düşerlerdir. Onlar Firdevs cennetini kazanacak, orada ebedi olarak kalacaklar diyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.